İlhan, Charlie çayları nereye götürüyor?
Vallahi ne bileyim abla, az evvel Arif söyledi çocuk gelecek diye. Niye, ne oldu ki?
Arif mi söyledi?
Evet.
Bak İlhan, a... ya da dur dur bir dakika. <clears throat> Herkes beni bir dinlesin. Herkes bir beni din- Gelin böyle. Mahalleli gelin. Toplanın gelin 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 gelin. Gelin. Bakın sabahtan beri dükkanları tek tek geziyorum. Şimdi yeniden tekrar ediyorum. Duyanlar duymayanlara duyursun. Gel muhtar gel. Gel gel duyuru yapıyorum sen de dinle.
Heh, dur dur dur. Bir dakika, ben eğer kayda değer bir şeyse ben kaydedeyim, dur.
Der der et. Ey ahali! Benim kocam olacak Arif Asmalı adlı şahsiyet lüzumsuz işlere kalkışıp benim kadınlık onurum, gururum ve iffetimi ayaklar altına serip Zekeriya Bozoğlu'yla birlikte kendi oğullarına D N A testi yaptırmışlar.
Ya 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 işte işte olay olay olay.
Abla D N A testi nedir ya?
Çocuklar benim mi değil mi diye kontrol testi. Bu iki şahsiyet kadınlarından emin olmayıp şüpheye kapılıp acaba gerçekten bu oğlanlar bizim mi yoksa bizim değil mi diye kontrol testi yaptırmışlar.
E sizden miymiş peki?
Yolar.
Pardon.
Şimdi iyice dinleyin. Bütün mahallenin Arif Asmalı'yla olan alışverişini yasaklıyorum. Ve onun yanındakilerine de ambargo uyguluyorum. Bu hain, bu alçak adamların bize yaptıklarını yanlarına bırakmayacağım. Bunu cümle alem böyle bilsin. Şimdi herkes işine.
Yapılacak iş mi bu ya? Doğru söylüyor ya adamlar ya.
Daha fazlası için Gençliğim Eyvah YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.